İçimde sana uğrayan duraklar olsa da Sana gelmekte kolay değil Sana uğramadan, seni görmeden bitmekte Anlattığım yol hikayelerinden yola çıkarak söylesene bana Aradığın ben değilsen Ne arıyorsun sen benim içimde Niye bu ömür işgalin Niye bunca çekilen acı Uslat yoksa sonunda duyulan bu özlem niye? Eşkiya gönlümün uysallığından mı güç aldın? Aklımın kırıntılarından mı yoksa, vicdanımın kısık sesinden mi? Bilmiyorum ama bu hükümranlığın artık sona ermeli. Haydi toparlan sevgili, gidiyorsun. Sigara söndürdüğüm sinir uçlarından tut da, aklımın çıkmaz sokaklarına kadar Uykuyu çaldığın gözlerimden tut da yarına, yarına hapsolmuş düşlerime kadar her yeri terk ediyorsun şimdi. İstediğin ne varsa al yanına. Ahımı da unutma. Yok, yok, ziyan yok. Ben yine yaşanacak bir şey bulurum kendime. Bir dostun tesellisine sığınırım belki ya da benden habersiz bana edilen gönülden bir duaya en iyi yaptığım şeyi yaparım belki de sensiz içtiğim kahvelerin tadında senin yokluğunu yazarım kahrını çektiğim her anı bırakıp çekip gittiğin o anı düşünürüm resimlerine bakarım resimlerine akarım yakarım baktıkça onlara bakmasın diye bir şey olmamış gibi öyle akarım öyle bakarım öyle yakarım oysa onlar her şeyimdi benim hatırlar mısın sanki hiçbir şeyim kalmamış gibi sahip çıktığım yokluğuna adanmış güzelliğinle yıkanmış bir tutam yalandı özlemi küstürüp hasreti çıldırtan hem zaten onlar değil miydi bana gülüyorsun zannedip, Bana olur olmaz hayaller kurdurtan. Her şeyi yarım bu sevginin, Tek sağlam kalesiydi umut, Şimdi onu da yıktın ya, İşgal edilen eşkali mi unut, Yazdıklarımı unut, yazmadıklarımı unut, Zorladığın sabrımı, Utangaç tavrımı unut. Her şeyi yalan bu sevginin, tek gerçeğiydi umut. Ona da inanmadın ya, artık tüm hayalleri unut. Seni sevdiğimi unutma, sen beni sevdiğini unut. Yollar uzasa da önünde, ben uzatmak niyetinde değilim. Ama her şeye rağmen, acının rengine bürünsem de şimdi, sevgin hep tertemiz kalacak bu bedende. Haydi git sevgili haydi git Ahım sende kalsın sevdan da bende Ahım sende kalsın sevdansa bende